Şeffaf elbise olmayacak. Erkeğin giydiği elbise şeffaf olmayacak. Yani avret mahallini, içini gösterecek derecede ince, böyle arkasını gösterecek, saydam mı diyorlar, şeffaf olmayacak. Arkasını göstermeyecek. Arkasını gösteriyorsa zaten çıplak geziyor demektir. O adam Allah muhafaza etsin. Üçüncüsü de ehli şirkin ve ehli küfrün elbiselerine benzemeyecek. Kafirlerin, müşriklerin elbiselerine benzememesi lazım giydiğimiz elbiselerin. Kafirlere has olan kıyafetleri giymek asla caiz değildir. Hatta bir takım kafirlerin dini sembolü olan kıyafetler var. Ne gibi? Mesela zünnar. Zünnar denilen bir kuşak var. Yahudi, Hristiyan din adamları vesaireleri takıyor. Ne işe yarıyor bu? Böyle bir kuşak bağlıyorlar. Ucu püsküllü böyle. Onların dini bir sembolü bu. Bir adam zünnar bağlasa beline kafir olur. Niye? Burada küfrünü izhar var. Ben kafirim demek istiyor adam. Zünnar takamaz bir insan. Veya işte bir adam boynuna haç işaretli bir kolye takamaz. Niye? Bu ne demek? Ben Hristiyanım demek. Küfrünü ilan var burada. Ondan sonra bir Müslüman <coughs> şapka takamaz. Niye? Çünkü Mecusilerin, Yahudilerin evet dini sembolüdür bu. Ya bunun için bizim ecdadımız kellesini verdi, kellesini. Bugün adam ne olacak diyor, ben sıcaktan korunuyor. Korun bakalım. Ahirette sıcaktan nasıl korunacağım bir de onu da düşün bakalım. Burada şapka giyiyorsun. Ya işte cami imamı ya, cami imamı. Adam camiden çıkıyor şapka takıyor ya. Subhanallah. Hoca hoca şapka takıyor. Müslüman adam şapka takmaz. Müslüman adam o şapkayı kendine yakıştırmaz. Çoluğuna çocuğuna yakıştırmaz. Kravat, Müslüman adam kravat takmaz. O dini sembol değil ama yine de nedir? Kafirlerin kıyafeti. Müslümanlıkla alakası yok. Ben devlet memuruyum, ne yapayım? Tamam kardeşim, devlet memurusun, taktın iş yerinde bunu, iş yerinden çıktın çıkar. Değil mi? Dışarıda bir mecburiyet yok ya buna. Ama adam bayramda seyranda takıyor bunu. Demek ki seviyor o kıyafeti. Giydiğimiz elbise kafirlerin kıyafetine benzemeyecek. Onların dinini temsil eden bir kıyafetse bu küfrü gerektirir. Dinini temsil etmeyen bir kıyafetse o da caiz olmaz onun giyilmesi. Abdullah İbni Ömer, Amr İbni As radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki Ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyye thevbeyni Evet, muassafreyni. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim üzerimde iki sarı renkli elbise gördü. Ve bana dedi ki inne hâzihi min thiyâbil kuffar felâ telbesha. Dedi ki bu giydiğin elbise kafir kıyafeti. Bunları çabuk çıkar, bir daha da giyme. Bak demek ki kafire has bir kıyafet varmış. Efendimiz ne yaptı? Bu kafir kıyafetidir. Bunu giyme buyurdu. Yani bizim kafirlere kıyafetlerimizde, hal ve durumlarımızda, ondan sonra ahlakımızda, ibadetlerimizde, hatta ve hatta adetlerimizde bile benzemememiz lazım. Allah Celle Celaluhu bize onlara muhalefet etmeyi, onlara uymamayı emretmiş.